Yetecek kadar tohumunu, buğdayını, ununu alıyordu, ambarını dolduruyordu, artanını da getirip Köprüköy'de Toprak Mahsulleri Ofisi'ne satıyordu. Yaşı elli olanlar veyahut da kırk beş olanlar bunu hatırlar. iki bin iki yılından bugüne kadar bu Horasan'a bugünkü mevcut iktidar ne yaptı? Gelin tartışalım. yirmi beş lira.
Valla zaten yürümez ki, karayollarında şu anda. Buraya gelemedi.
Bak akaryakıtçılar artık yakıt almıyor depolarına, şeylerine, istasyonlarına. Çünkü para kazanamıyor. E bu zararına niye satayım?
Biz tırdan vazgeçtik, bıraktık oraya da şimdi evimize neyle gideceğiz onu düşünüyoruz.
Ekonomik kriz milleti inim inim inletirken bu milletin bir kuruşunun bile ziyan olmasına asla göz yummayacağız. Türkiye'nin sahipsiz olmadığını dünya aleme göstereceğiz. Tek bir vatandaşımızı bile geride bırakmadan yürüyeceğimizi de herkese göstereceğiz. Ülkemizi barış, özgürlük ve adalet limanına sağ salim yanaştıracağız. Türkiye'de kimsenin kimseye haksızlık yapmasına izin vermeyeceğiz. Hakkı yenenin hakkını iade edeceğiz. Kimse bir daha düşüncesinden veya kimliğinden dolayı ayrımcılığa maruz kalmayacak. Yolumuza Türkiye'yi birleştirerek devam edeceğiz. İnanıyorum ki bu yolculuğun sonunda seksen dört milyon hep beraber özgürleşeceğiz. Batman'dan Samsun'a, Trabzon'dan Adana'ya, İzmir'den Erzurum'a, Hatay'dan Edirne'ye dek her yerde ülkemizin her sokağında demokrasinin ve atılımın bayrağını dalgalandıracağız.